Tekerleğimiz patladı bizim. Arabanın tekeri patladı. Şu an onu yama yapıyorlar. Ee, alçımı yenilediler. Onun dışında başka çileğim var. Bu şekilde. Umarım ayağım bir an önce iyileşecek. Çünkü gerçekten sinir bozucu hal almaya başladı. Merhaba. Birkaç günün ardından tek yaptığım şey sadece kuaföre gitmek ve saçıma fön çektirmek. Bunun dışında gerçekten günlerim aynı geçiyor. Ayağımı bir tık daha iyi hissedebiliyorum, sadece içeride oynatabiliyorum. Ama onun dışında hiçbir fark yok. Sadece dinlenmece. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, şu muazzam Emma'nın makyajını yapacağız. Ama önce bunu bir çıkaralım. Bu video bir fail videosu da olabilir. Bunu en başta bir söyleyeyim. Eğer bu videoyu izliyorsanız demek ki fail videosu değildir. Emma'nın Met Gala'daki makyajını yapacağım. Çok uzun zaman oldu ben makyaj yapmayalı. Gerçekten en son ne zaman makyaj yaptığımı, makyaj videosu çektiğimi bilmiyorum. Niye çekmiyorum onu da bilmiyorum. Ee, tek bildiğim bir şeyleri <laughs> erteliyorum ve yapmak istemiyorum. Ama başlamadan önce e, umuyorum ki güzel olacak. Çünkü makyaj o kadar güzel ki yani bu makyajı başaramazsam benim için no no no. Öncelikle ben göz altlarımı kapattım bu arada. Ee, çünkü belli oluyor mu bilmiyorum ama bir tık daha şey yapayım. Sıkıntı şu, bronzlaştığım için bir tık bronzlaştım. Biliyorsunuz yaz geldi ve e, artık kapatıcım açık kalıyor yani ten rengime göre ve bir çiğ duruyor göz altlarım baktığımda. Bir de biraz ters ışıkta duruyorum. O yüzden gözlerim ekstra bir karanlık çıkıyormuş gibi geliyor bana. Şimdi makyajı buraya bir yere koyarım zaten video. Oo, o kadar uzun zamandır makyaj yapmıyorum ki. Far paletimin geldiği hali şu an görüyorum. Büyük ihtimal taşınırken oldu. Bakın ne kadar uzun zamandır makyaj yapmadığımı size şöyle anlatabilirim. Bir far paleti almışım. Revolution'dan. Gayet de güzel bir far paleti bu arada. Açmamışım. Aman tanrım, açmamışım yani ben ve hani
I fully lost my voice. And I lose my voice a lot. I could have something so, like worse. I was screaming at this birthday. I, I was like, there's no way. Like, it is critical to do that because on the
Çok dağınık, çok dağınık. Buraya böyle bir ışık koyduk. İşe yarar fotoğrafta falan dedik. Hiçbir işe de yaramadı. Şimdi sakat ayağımla bunu geri götüreceğim. Burası böyle. Nasıl toparlayacağım bilmiyorum.